Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün European War 4 Napolyon oynayacağız arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son burada kalmışız. Herhalde hatırladığım kadarıyla mal gibi save almadıysam. Tamam abi, evet buradaydık, aynen, çok güzel. Buraları şey yapmıştım ben, buradan hayvan gibi ordu çıkardım. Buraya salıyorum. Bu piçleri tövbe tövbe yapacağız, yeneceğiz. Hayvan gibi şey yapayım da burada hayvan gibi kaldı yani. Beyler para için de confirm diyeyim. Şey diğer tura geçeceğim zaten, fakirleştik yok. Fakirleştik bayağı bir. Nasıl saldırdı buraya 3 ordu. Zaten bunlar 2 tek tın tın yaptım, bitti. Bayağı bir zarar verdi komutanla. Tamam. Onu ne yapacağız? Buradaki orduyla bu topçu birliğini yollayıp buradan arkadaşlar şu topçu birliğine şu askeri birliğini yollayıp şuradan sıkıştıracağız. Çok güzel. Dostlar. Bu gitti de. Peki arkadaşlar. Şimdi ben buradan adamlarımı yollayacağım, ordularımı. Hadi abi, hızlı bir şekilde ben geçiyorum arkadaşlar. Bunun fazla uzun olur. Yani beklemek istemiyorum. O yüzden geçtim ve direkt diğer tura atladık arkadaşlar. Buradan peki ne yapacağım? Şuralara saldıracağım. Şöyle gel abi. Ondan sonra buradaki askeri gücümüzü harcamayacağız. Buraları alıp ne yapacağız? Buraları alacağım. Alacağım böyle hiç savaşmadan buraları alıp şuraya gideceğim. Şimdi bu adamı ne yapacağız? Gebert abi. 7 zarar. Geberteceğiz bu tüfeği. Ay bu adamlar işte yani ne tüfeği. Aynen. Şöyle alacağız hayvan gibi zaten böyle bir bölge. Buraya aldık mı arkadaşlar Amerika'ya geçeceğiz. İşte buradan sıkıştıracağız ordularımızı. Buraya geleceğiz ve buradaki adamlarımıza yardım edeceğiz. Arkadaşlar. Hayvan gibi zarar verdik abi. Yok oldu yani. O kadar. Bunda da verdik hayvan gibi zarar. Çok güzel. Ne yapacağız? Bu komutana destek olacağız arkadaşlar tabii ki. Burada herhalde Tabii ki buna. Buradaki İngiliz kalesinde şöyle. Her türlü şeyleri kullanacağım arkadaşlar. Yerleri. Buradaki askerlerimi buraya yolluyorum. Şöyle. Şunları da nereye? Şöyle yolladım. Diğer taraftan geçersin abi. Şöyle şunları da, şunu da şunun arkasına, şunu da şöyle, şunu da böyle, bunu da böyle. Aynen. Tamam mı? Hayvan gibi ordu geldi. Yani siz abi sağlam orduya geldiniz beyler. Şunu da şöyle yolladım arkadaşlar. Zaten bayağı bir yiyeceğimiz var. Yiyeceği satacağım. Bayağı bir yiyeceğimiz var. 707'ye ver gitsin abi. Tamam. Yeterli bize. Tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız? Peki. Şimdi burada askeri birimimiz var mı? Yok. Benim burada bir tane arabam vardı ya. Arabalı bir birlik gitmiş, öldürmüşler. Ondan sonra burada bir ordu çıkarmışız bunlara destek için. Tabii ki buraları korumak için de ordu çıkarmıştım. Bu şunları yollayacağım. Yani bir tane daha çıkaracağım arkadaşlar. Diyelim bunu çıkardım. İki tane daha lazım. Ben şimdi bundan çıkaracağım. Bu buraları korumak amaçlı. Ha evet. Şimdi abi bayağı bir yer geliştirmemiz lazım gelişmemiz için tabii ki. Öncelikle şuraları geliştireceğim. Limanları geliştireceğim. Ondan sonra bayağı bir güçleneceğiz. Sonra arkadaşlar şuradaki limanı alacağım geri. Şuraları bir patlatayım. Siz buraya alacaksınız ya beyler. Kesin buradan böyle çıkartma yapamayacaklar yani buradaki. Ben buradaki adamı feda edeceğim gibi gözüküyor herhalde. Yanlış yere gönderdim burayı. He, buradaki adamı buraları aldıracağım. Ondan sonra buradaki böyle 60 diyelim, buraya 65 istiyor. Buraya bir hayvan gibi şey yapacağım. Süvari birliği. Ha, buradan asker şey yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra göndereceğim. Buraları alacağız. Tekrardan sonra yollayacağım. Buradaki komutanları Amerika'ya alacağız. Her yerine buraya doğru yollayacağım dediğim gibi. Aşağıları ele geçireceğiz bu ülke. Ondan sonra burayı Fransa herhalde, buraya da Hollanda mı ne? İşte buralara her yeri alacağız. Şöyle şuraları falan her yere alacağız. Ve bu seriyi bitirip diğer bir European War 4 serisine geçeceğiz. Arkadaşlar hemen başlayalım, zaten fazla bir şey değil oyun. Bir daha tur atlıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı şekilde, şöyle hızlı hızlı atladık. Bir saniye arkadaşlar, telefon birden şey oldu da kusura bakmayın, düştü. Telefondan çıktı. Çok özür dilerim. Hemen şimdi buradaki askerlere destek göndereceğiz. Diğer tur. Mesela bunu böyle ateş ettirelim. Ha, çok güzel. Ondan sonra bunları buraya. Bunları şöyle ateş ettirelim bunları. Tamam mı? Çok güzel. Ondan sonra bunları buraya, bunlara saldır abi. Ya ondan sonra bu süvari birliğini buna, tamam mı? Çok güzel, 31 şeyli. Bu ordumuz, bu komutan çok güzel bir şeymiş. Ondan sonra burayı yok ettik mi şuraya geçiyoruz. Süvari birliğimizi yine şuraya alıyorum. Buradan ordu çıkaracağım tabii ki. Şöyle 35'lik bir ordu çıkarıyorum. Ondan sonra komutanların hepsinin zaten hayvan gibi yüksek rütbeleri var. Ondan sonra arkadaşlar peki buradan bayağı bir asker çıkarabileceğiz. Ancak ve ancak bu kadar herhalde yükseliyor herhalde. Aynen. 250, 150. Başkentte daha ucuz lan. Manyak. Manyak. Bak burada daha ucuz. Ne pardon, burada değildi. Neyse burayı da geliştirelim. Neydi? Neredeydi lan bizim başkent? Vallahi hatırlamıyorum. Şimdi buradan İngilizler saldıracak. Herhalde bura mıydı? Neydi ya? Kafam karıştı anasını. Buradaydı. Aynen. Para yok abi. 30 ver. 50 ver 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 ver. Ver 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 Allah ver ver Allah ver. 150 yemeğe ver. 150 yemeğe ver. 150 ver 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 ver. Ver ver. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kısa video oldu. Bay bay.